Spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah? Shorty look good in the moonlight, so why you so bad, my spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah?
Kalbimi alıp vermedi, geri vermedi, geri vermedi.
I want this moment to last forever and ever and over again. Give me, give me some of that. Ooh, la, ooh, la, la.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche.
Let's go! Nice piece of work! Sandstorm!
You're playing with fire.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Sign here.
Go, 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 go!
Nature.
Bakalım bir şöyle. Beğendin mi kendini?
Evet.
Çok mu beğendin?
Çok.
Ben seni hiç beğenmedim. Çünkü çok bayıldım.
You got me like crazy that you calling me.
Get a shirt fuse!
Стой, стой, не делай этого, стой, стой.
Köpeği bile aşağılamam. Allah yaratmış. Ama insanların köpekleşmesi beni çıldırtıyor.
Tamam, hemen yapıyorum. Aa Koleyt abla, sen ne zaman A101'de çalışmaya başladın? Sen onu boş ver, ne istiyorsun? B101 ne zaman açılacak? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? B101 açılmayacak ama hemen müdürü çağırıyor. Ahanda şimdi ayvayı yedik, koş. Nerede o pislik, sizi kameralardan gördüm. Kaçtı müdürüm. Hemen duvara poster yapıştırayım.
Oldu. Arkadaşlar kaçmayı başardım. Sizin de challenge'larınız varsa yorumlara yazın. En çok beğeni alanı yapacağım.
Kıyafet almak, gariban sevinmek, garibanın arkadaşının kıyafeti şekilli şukullu olmak, garibanın sevinci 3 saniye sürmek. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
18 Eylül 1800 Egemen topunu sonuç olarak
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım, makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Ты такой скилловый. Ты такой скилловый парень. Вот такой просто вообще. Ничего себе. Да я смотрю, у тебя ранги тут все 35-е. Вау!
Giovanna, моя цель ритмов капуэра.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Kurusu evimde, altın cebimde.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı, aferin.
Sana attım. Atabilirsin. Atabilirsin golü. Oy! Ahmet abi şimdi söyle, biz de bir şeyler yapıyoruz söyle.
Ya biz de bir şeyler yapıyoruz ya.
<laughs>
Laz Aydın mıydı?
Amerikalılar olur gibi. 5 dolar var. Bugün yeter bana böyle.
Turkish people be like.
Ya daha evden çıkmadım. Ananı.
Yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Get a shirt fuse!
Стой, стой, не делай этого, стой, стой.
Ярик, Ярик, нас спалили, сваливаем.
Писька, писька, отвались-ка.
Havana, моя царица ритмов капуэра. Ты моя бом-бом, бейби. Девочка молодка, шоколадка с пляжа Рио-де-Жанейро. О, моя бом-бом.
Джавана, моя царица ритмов капуэра.
I'm the real Gabe. No, I'm the real Gabe. There's only one way to tell. What is 7 times 4? 28! Wrong answer. What? 7 times 4 is 28. Yeah, but Gabe does little finger thing. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 28! Ooh.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Run.
Sesin aynı şeye döndü. Clash Royale
Eski Cin prolarından kim kaldı arkadaşlar, doğru değil mi? Hey. Doğru değil mi? Hey. Lanet olsun. <laughs> Oha. Oha, sesim düzelmiyor. Hey.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
Aynen kardeşim, Anas Korku, aç kapıyı.
Percocet, Miley Percocet,
I just wanna rollie, rollie, rollie with a devil ranch. I already got some designers all on my pants. I just want some ice on my wrist.
Just let me know
Just let me.
Hocam size bir soru sorabilir miyim? Tabii buyur Ömer. Hocam hani cennette her istediğimiz oluyor ya. Şimdi iki çocuk cennette top oynuyor. Biri kaleci, diğeri de şut çekiyor. Şut çeken topun gol olmasını, kaleci de topu tutmak istiyor. Kimin dediği olur? Ne içtin sen gene?
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.